Merhaba, ben Sedat Silitalay. Bugün size Nish Adalar'ın belki en güzel iki artı bir A tipi dairesini göstereceğim. Bildiğiniz üzere A tipi daireler salonun kare şeklinde olanlardandır. Burası banyomuz. Şurada duşakabin var. Vestiyer dolabı var. Bunlar standart değil. Ev sahibi bunu ekstra yaptırmış. Yukarıda spot ışıklarımız var. Görüntülü diyafon. Buradan tüm daireyi görebiliyoruz. Solda banyo, onun arkasında yatak odası, karşıda salon. Salona giderken sağ tarafta mutfak. Burada da çocuk odası diyebileceğimiz. Bazen burası yatak odası yapıyorlar. Burası çocuk odası yapıyorlar. Tercih size göre. Şimdiki ev sahibimiz burasını yatak odası olarak kullanmış. Gördüğünüz gibi kare bir oda. Ev sahibi burayı yarı eşyalı veriyor. Yarı eşyalarda bu yatak odasındaki dolap kalacak. Ama isterseniz buraya bir yatak koyacak. Daire tam eşyalı olacak o zaman. Belki yarı eşyalı isteyen olur diye şu an eşyalarımızı tamamlamadık. Ama eşyasız veremiyoruz. Çok soru geliyor. Burada havuz manzaramız var. Biraz sağ tarafından bahsedeceğim. Bahçeşehir Koleji var. Bahçeşehir Koleji'nde çocuğu okuyan aileler veya orada eğitim veren öğretmenler burayı, özellikle bu etabı çok tercih ediyor. Salon, yani bu odanın tavanı oldukça yüksek. Göz kararı söyleyelim, belki üç metreye yakın. Burası mutfağımız. Mutfaktan balkona çıkabiliyorsunuz. Ankastreleri var. Mikrodalga, fırın, ocak, karşıda buzdolabı. Onun sol tarafında ise çamaşır makinesi için yeri var. Burada Siemens marka bir çamaşır makinemiz de var. Salonumuz, salon kare şeklinde. Sağlı sollu pencereli ve çok aydınlık burası. Güney cephe. Buradan da havuz görüyorsunuz ve burası Bahçeşehir Koleji. Yarı eşyalı perdeler kalacak.
Önümüz açık. Önümüzde bir blok yok. Balkon, cam balkonla kaplı. Sağ taraf balkonumuz. Yerden bir, iki, üç, dört, beşinci kat diyebiliriz. Kliması var. Duvar kağıtları var. Yerler laminat parke. Çizilmeyen laminat parke. Burada sporcu gençler için bir barfiks alanı. Ocağımız doğalgazlı. Balkonumuz geniş. Cam balkon. Salıncağımız dahi var. Şurada kapı var. Kullanmamış ev sahibi burasını. Buradan da yan odaya geçebiliyorsunuz. Şu an sis var ama blokların arasında denizi görebiliyorsunuz. Evet, şu istikamette Avcılar'a kadar hava açık olduğu zaman tam deniz manzarası görebilirsiniz. Burada gördüğünüz bütün eşyalar dairede kalıyor. Dairenin de kendine ait deposu var. Burası da çocuk odası veya bazı kişiler burayı yatak odası olarak tercih ediyorlar. Eğer yarı eşyalı tutarsanız burası bu şekilde boş verilecek. Yatak odası da verilecek boş. Ve koltuk takımı da boş verilecek. Yani yarı eşyalı tercih ediyorsanız. Ama bu televizyon, bu buzdolabı, buradaki fırın, ocak ve çamaşır makinesi dairede kalacak. Görmek isterseniz beni arayabilirsiniz. yirmi dört saat gösterebiliyoruz. Ben Sedat, Emlakçı Sedat, Narcityli Sedat. sıfır beş otuz üç beş yüz seksen iki yetmiş beş on birden bana ulaşabilirsiniz.